Arkadaşlar merhaba. İşte beş katlı kafesimiz. Birinci katında beyaz zebralar. White Jumbo e, mutasyon. İkinci katta beyazlar. Beyaz bengaller. Bunlar yumurtaları. Üçüncü katta da yine beyaz bengaller. Bunlar da şöyle yumurtaları. Dördüncü katta Pearl Bengaller. Yani Türkçesi incili anlamına geliyor. Gri tonları ve kahverengi tonları mevcut. Gördüğünüz gibi şöyle. Bunlar da onların yumurtaları. Bunlar da alacalılar. Gördüğünüz gibi. Beşinci kat burası da. Bu da onun yumurtası, yavrusu vesaire.